Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi dedim şöyle akşamüstü bir güzel video çekeyim dedim. Şöyle evimin içinden başlayayım arkadaşlar. İşte bu gördüğünüz e, gibi üst kat. Burada böyle iki baza, bir şifonyer var. Bu arka taraftaki odamız. Burada da bir yatağımız var. Burada yine bir şifonyerimiz var. Böyle Nisa'nın oyun parkını buraya koyduk. Bu şekilde. Banyoda çamaşır makinemiz var. Küçük bir banyosu var. Ee, ama güzel ve kullanışlı. Şöyle. Evet. Alt katın e, şeyini yıkadım. Halısını yıkadım. Yedek halıyı yıkadım arkadaşlar. Makineye at verdim. Gayet güzel yıkanmış. Şimdi onu da asayım. Güzelce kurusun. Burada e, makinesiz olmuyor arkadaşlar. Vallahi bak bir güzel yıkıyorum, asıyorum. Burada türül türül mis gibi kurutuyorum. Kurutma makinem yok burada. Gerek de duymuyorum hiç. Şöyle tepeden bir bahçeye bakalım. Bahçede bugün bayağı bir çalıştık. Çok yoruldum. Domateslerin diplerini çapaladık. Fasulyelerin diplerini çapaladık. Karpuz, kavun ektik. Mısır ektik. Ee, bayağı işte böyle yavaş yavaş uğraştık. Güllerim artık çoğu dökülüyor. Kalanlar açılıyor falan böyle. Şeyde kayısı ağacındaki kayısılar dökülmüş. İki gündür rüzgarlı, çok güzel esiyor. Vallahi İstanbul'da yanıp bitiyorduk, mahvoluyorduk. Burası çok güzel. Esiyor mis gibi. Şu an saat yedi buçuk falan akşam. Şöyle size manzarayı çekeyim. Türk bayrağımız dalgalanıyor. Çok güzel esiyor şu an. İstanbul'da yanıyorduk. Hiç gidesim yok. Yarın son tatil bitiyor. Pek gitmeyi istemiyorum ama bakalım.
Sobamız, sobamız, olmazsa olmazımız. Size şeyi göstereyim. Yabani şey, yabani semizotu. Organik. Burada kendiliğinden çıkmış. Hiç ellemiyorum. Çıksın. Nisan bayağı bir havuz keyfi yaptı bugün. Hı. Yer mekanımız. Bahçeyi çapalayınca çok güzel oldu. Dün Düzce'den getirmiş olduğum altın çileklerimi diktim. Bakalım tutacaklar mı? üç dal getirdim. Ee, buraya biraz kabak daha diktim. Çapalayınca güzel oldu. Burada da yabani semizotum çıkmış. Bu burada çoğalsın. Oy, sen çiçek mi açtın aşkım benim? Ha, ne güzel çiçek açmışsınız siz böyle. Bunlar bir çok güzel canlanmıştı. Sonra ne olduysa nazar değdi. Böyle bir yaprak veriyorlar, bir çiçek açıyorlar, bir bitiyorlar. Bu da e, ahududu. E, köyde e, çekmiştim videosunu sizlere. Ahududu toplarken fide getirdik, diktik. İnşallah tutar. İnşallah tek temennim oh. Biberim de ne kadar büyümüş. Ay patlıcanıma çok seviniyorum ya. Buralara yeniden fasulye diktim. Şu arka tarafa da diktik. Ya neredesin sen? Neredesin? Kıvrım kıvrım olmuş burada bir tane biber. Baksanıza patlıcanıma, çiçeğine. Domateslerim çok güzel gözüküyor. Biberler yine bir cansız. Ben bunların tepelerini de kırdım. Sema teyze de keşke kırmasaydın dedi. Ben hiç kırmam dedi. Ki maşallah onun biberleri de çok güzel oluyor. Salatalıklarım da çiçek vermiş. Baksanıza çiçek vermiş bebek. Bebek salatalık verecek bize. Şunda yok. Onda da çiçek yok. Ama uzamaya başlamışlar. Bunları da bağlayacağım. Biberler iyi ama neyse ya. Büyüyecekler gibi. Büyüyecekler inşallah. Tabii ki <laughs> kuş yuvasını da buraya bağlamış. Düşmüştü öbür taraftan. Getirmiş buraya bağlamış.
İş yerinde yaptı getirdi bizimki. Ay kayısı, burada bir tane kayısı görüyorum. Alacağım seni. Alacağım seni. Hoppa. Hop. Hoppa. Ay yukarıda bir sürü var kız. Evet. Kayısın bak bir tanesi de düşmüş oraya. Karıncalar yiyor. Karıncaların rızkı. Birkaç tane yukarıda var. Sararmış. Ay dünkü videoda gördünüz. Yılanın üzerine basıyordum neredeyse. Çok korktum. <laughs> Buralara böyle yeniden fasulye eklemiş ön tarafa. Fasulyelerimi de çubuk diktik. Şuraya. Elmalar da kocaman olmuş ha. Bakalım. Bak şuradakileri göstereyim size. Geçen sene burada çıkmıştı. Semizotu tohumu atmıştım ben buraya. Bir sürü semizotu çıkmış. Bu kısım böyle semizotu. Adam o tarafları çapalamış gene ama. Neyse bunlar. Bak karalahana tohumu da atmıştım. Onlar da ufak ufak çıkmışlar. Hmm, bayağı da var kara, karalahana. Çıksınlar bakalım. Bak burada bir tane büyümüş. Hmm. Çıksınlar bakalım. Çıkan çıksın. Elmacıklar. Siz ne yapıyorsunuz? Elmalarım bayağı güzel. Geçen sene bayağı güzel elma yemiştik. Baksanıza güzel. Ama geçen sene daha çoktu sanki elması. Ay şunun kokusu da ne güzel geliyor bana. Hmm. Çok tatlı. Güllerim de artık bitiyor. Bunda da tek tük kalmış ama bunlar da bozulmuş. Hmm. Bunun kokusu çok güzel. Her tarafa yetiyor. Buraya da karpuz ve kavun diktik. Ordu'dan geldi tohumu. Bakalım çıkacaklar mı? Hmm, hmm. Kayısı gerçekten enfes. Çekirdeğini atayım da belki çıkar. Hı hı. Bu da zerdali ağacım. Geçen sene çok doluydu. Dallarında boş yer bile yoktu. Bu sene gene ara ara olmuş. Yeter.
Böyle bahçenin son durumu bu. Dediğim gibi pek gitmek istemiyorum. Belki pazar gününe kadar kalırız, bakalım adamın iş durumuna bakacağız. Çok güzel ya. Şu bahçemde böyle dolaşmak bile bana yetiyor. Yorulduk bugün. Aşkım. Karanlık oldu. <laughs> Karanlık mı oldu? Herkes uyuyor mu? Kim uyuyor? Ya seni ben ağzını burnunu yerim ya. Sen niye uyumadın? Herkes uyuyor da. Hı? Armutlarımıza. Yo. Deveci armutu. Çok güzeldi tadı bunun. Bayağı da var. Oo, maşallah bayağı dallarında var. İnşallah dökülmez. Geçen sene böyle oldular. Sonra döküldüler. Böğürtlenimizi buraya diktik. Ay şu ahududu tutsun da. Bakalım. Nisan'ın oyuncakları. Kapının önünde oynuyor. <clears throat> Salıncağı var, oyuncakları var. Çok mutlu, çok çok mutlu burada. Öyle işte süslüyorum, püslüyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Kendi halimizde takılıyoruz bakalım. Böyle arkadaşlar, bahçenin durumu bu. Biraz temizlik yapmamız lazım. Şuraları temizleyeceğim. Şunu, şu da çürümüş. Çekirdeklerini alayım dedim ama içinde hiçbir tane bile çekirdek yok. Uy. Belki dedim bahçeye atarım, birkaç tane çıkar dedim. Ama çekirdeği yok. Ha, şurada var ama çürümüş. Çürümüş.
Anne ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum anneciğim? Video çekiyorum.
Çiçek.
Hadi sallan da seni çekeyim. Hadi salla. Gel bana doğru. Hadi bakayım. Hop. Hadi bırak. Allah döne döne. Yok seni yerim.
Bir daha.
Bir daha yap. Hop. <laughs>
Ha? İçerisi sıcak ya, dışarısı iyi.
Aferin kızıma benim.
Bir daha.
Hadi bir daha. Hop.
Anne kankan geldi sana sordu gitti.
Hayır çekti.
Safiye ile götür geldi.
Kankan geldi oturdu biraz sonra gitti.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Ay! Ay kafada vuracak. İşi gücü var kankanın deseydin.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Şey yok mu maçı?
İyi ki doğdun sana.
İzlemeye gelmedi mi Emre'ler?
Emre git şeymiş ya, körfezeymiş ya.
Ha. Fatih?
O burada da o tek.
Böyle Luna Park gibi bir yere gitmişler. Nereye gittiler bilmiyorum. Çocukları şeye bindirmişler tribünlere.
Ablam.
Babacığım.
Öyle bir yer bulamadık ama.
Hadi bay bay yap, videomuzu sonra sonlandıralım.
Bye bye.
Be, bana like bana like yapın de.
Koya. Ya. Biz koyayız.
Biz köydeyiz, çok eğleniyoruz de. Bana like yapın de.
Ya.
Evet, sizi seviyorum de.
Şişiyorum.
Aferin. Hoşça kalın de.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz.